Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Vay canına! Ne diyor bu? Sen çekil! Soruşturmaya ben devam edeceğim.
Yepyeni bir hesapla karşınızdayız. Bu hesapta Frank Joe çıktı. Bu dokuz rütbe değil miydi? Neyse. Yeni hesapta Rudo Primo Milimo Sinimo Kilimo aldık. Neyse bir hesap bu. Neyse. Bir oynayalım biz Rudo Primo'yla. Allah Ekber. Evet. Kafası gol attı. Geldi yine sol attı. Aa, aa. Hayır. <laughs> Diye öldüm arkadaşlar. Ben öyle bir alayışım var ki. Gel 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 gel. Daha dibimize kadar gelseydin keşke, öyle daha rahat görürdüm ya. Çalıdayız, zar zor görür. Gülüş performansını da yaptı Primo. Kafası geldi yine de var. Burada Primo Milimo Sılimo'yla. Kafası geldi, ikisi de çıktı bu sefer. Oha Byron. Utan utan. Selam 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 aleyküm. Can çoğalttırıyorum kardeşim. Siron Siron var. Bugatti Siron. Bugatti Chiron. Biyon Miyon Chiron. Ova! Yine Mortis'in hareketiyle Primo Milimo Sinimo. Aa, Byron'un tip nasıl? <laughs> Bebek tipi gibi. Aa, Jackie Mackie var. Oo, Edgar demiş. Amber Mamber Tamber var. Katil mi? Bu katil yazmış bizim takımdan.
Evet, attık golü. Amber kesin şuradan gelecek. Nerede, nereden geliyor ama? Bizi öldürme yerinden geliyor yani. Gene ben, gene Kral T R attım. El Cambo. Evet, küçük enişte var. Jackie de var. Oğlum niye ben oyunda olunca hep katılımlar çoğalıyor? Zom zomda. Yürü ya sen. Bende daha pro kostümü var. Ben bunu seksen taşla aldım. Şaka canım, otuz dokuz taşa düşürmüşler Supercell'le arkadaşları. Ben alayım diye indirime sokmuşlar. Ben de aldım işte. Ya bana herkes ateş ediyor oğlum. Ünlü olduğumdan benim haberim yok. Demişler ki Ömer abi bu, hadi ateş edelim de. <laughs> Orada değiliz. İşte buradayız. Hayır hayır, top. Daha ileride, daha ileride, daha ileride. Öl öl öl.
Time for trouble. Sin honor, no hay gloria.
Rütbe daha yeni dokuz oluyor. Jackie bu sefer yok. Aa! Karşıda da Rudo Primo var. Ben ondan daha güçlüyüm oğlum. Aa, değilmişim. Aa, aksiliğe bak. İnternetten dolayı aksiliğe bak. Abi ama çok fazla sıkıntı var ha internette. Sanacaksın ki ateş ederken hiç gitmiyor. Mermi toz atma. Aa! Biri bana biri ona sallana. Hayır. Sen Primo'yu daha önceden aldıysan ben de Primo Minimo'yu daha da önceden aldım.
Benim daha önceden ultim doldu kardeşim. İlk önce benim uçmam gerekmiyor mu? Bak ben buradayım. Bak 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 bak. Ben buradayım, ben buradayım. Bana gidiyorsun ama bana ateş etmiyorsun. Top. Herkes topta olana ateş ediyor. Ne geliyorsun ya? At, at kardeşim. Adamsın. Şimdi kırk kupa almışız. kırk sekiz sanıyorum oğlum ben. Bir kupa daha almamız gerek. Aa, ama karşıda hep Rudo Primo var ya. Bu ikinciye. Ama Allah'tan benden az seviye. Aa, zaten hiç hareket etmiyormuş. Selam. Selam. Aa, şimdi hareket etmeye başladı bir bot olarak. Nitaların uzman işi. Nita savaşı. Nita'nın en iyi uzmanlık kanalı. Nita savaşı. Ayılanı çıkar savaş. Hayda, Rudo Primo karşıdaki aynı. Hayır. Ne güzel atıyordum, attım işte. Yandan sallamayla. Ben kırk sekiz kupa kazandım sanıyordum ama. Kupa kaybettim. Hadi bakayım ona. Bugün hiç Frankço ile oynamadık yani. Evet, Bro aldık sonunda. Ve dükkana ücretsiz gelen. Evet, aldık. Retro Bro. Kostümlerde yeni bir şeyim var sandım oğlum. Ve Brock ve Retro Brock geldi. Akşam akşam uğraştım oğlum zaten. Bir de bir like. Görüşürüz.